Yanımızda Mercedes E180'in en ayırt edici özelliklerinden biri kaputunun altında saklı arkadan itişli yapısı ile sportif bir sürüş sunan aracın benzinli motoru. Türkiye pazarı için özel olarak üretilmiş durumda. Bu benzinli motor 1,5 litrelik 4 silindirli turbo beslemeli hafif hibrit teknolojisine sahip. Motor 170 beygir güç ve 250 Nm tork üretiyor. İçten yanmalı motora 17 kW gücünde 23 beygirlik güç üreten elektrikli motoru destek oluyor. Ayrıca otomobil markanın 9G Tronic olarak adlandırdığı 9 kademeli tam otomatik bir şanzımana sahip. Aracın maksimum hızlanması 225 km, 0-100 km hızlanması ise marka verilerine göre 8.9 saniye. Tekrar edelim, bu motor dünya üzerinde yalnızca Türkiye'de sunuluyor. Mercedes-Benz EQS modelinde hiper ekranın izinden giderek E serisinde de daha kompakt bir süper ekran sunuyor. Ambiyans aydınlatması, koltuk ısıtma, hoparlör gibi özellikler de arka tarafta görebileceğimiz ayrıntılar.